Belli bir yaşa geldikten sonra artık baybaylar başlıyor. Bu bakımdan Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, ihtiyarladığın zaman dilim dönmüyor, okuyamıyorum, Kur'an okuyamıyorum, gözüm görmüyor diyeceksin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bak, ihtiyarlık gelip çatar, gözün görmemeye başlar, abdestini tutamamaya başlarsın, dizini kıramamaya başlarsın, bel ağrısı başlar, Alzheimer başlar, değişik şeyler başlar. Şu gençken gençliğin kıymetini iyi bil. Sonra ihtiyarlık gelip çattığı zaman elhamdülillah gençliğimde yaptım ya, onunla beraber iftihar ediyorum dersin. Gençliğinde yaptıklarını ihtiyarlığın getirdiği sıkıntılar sebebiyle yapamazsan aynen yapmış gibi Cenab-ı Hak sana mükafat verir. Bizim cemaatimizden tanıdığım, ziyaret ettiğimde bana şunu söylemişti. Ben namazlarıma camiye, cemaate geliyordum. Ama şimdi yatağa bağımlı kaldım, evimden çıkamıyorum. Ben ağrılarıma, sancılarıma değil, camiye, cemaate gelemiyorum diye üzülüyorum. Şimdi gençliğinde geliyordu, şimdi gelemiyorsa aynen gelmiş gibi sevabını alıyor. Ama gençliğinde zaten gelmiyordu, şimdi hasta zaten gelemiyor. Ne oldu şimdi? Hani bir tanesinin dediği gibi, gençken namaz kılmıyorum, işim var. Yaşlıyken camiye gelmiyorum, affedersin çişim var, yani kaçırıyorum. Peki ne zaman bu işler olacak? Ne diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz? Gençliğin kıymetini bil. Öyle bir zaman dilimidir ki elden çıktığı zaman bir daha geriye dönmez.